Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane oyun buldum ben. Bir tane şu yani yukarıda penguen var ya. Penguenin sevgilisine bir tane sevgilisi gibi bir şey varmış. Ona ulaştırmaya çalışıyoruz. Aşağıda da kutup ayısı gibi bir şey var. O elindeki sopayla vuruyor. Oraya kadar gitmeye çalışıyor. Ben anladım. Size göstereyim. Mesela şöyle. Basarak geç diyor. Tamam. Arkadaşlar mesela bakın. Gördünüz mü? Böyle. Vuruyoruz, o gidiyor. Hemen bir tane daha. Bu. Ne oldu ya? Amazing oldu. Rekoru geçtik. Oy. Şu an çok iyi gidiyoruz.
Crazy!
Crazy. Ben gidiyorum. Ya. Bu kim? Bu kim ya? Arkadaşlar upgrade diyor. Bastım. Daha mı şimdi kötü? Bastım. Bu sefer az geldi. Yaptım. Evet arkadaşlar. 3 2 1. Bence çok iyi gittik. Combo 5. Combo 6. Ana.
Tamam, durduk şimdi. Aynı yere geldik. Evet arkadaşlar, bu şeylere basalım artık ya. Ya. Combo 9, combo 10.
11, combo 11 dedim.
Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla bastım. Ama bayağı gittik. Ya biz neyi yanlış yapıyoruz? Olmadı, ben bunu geçiyorum. Evet arkadaşlar. 3 2 1. Wow, uzaya çıktık. Video durmuş. Arkadaşlar yine aynı yer. Evet arkadaşlar, tekrardan başladık. 3 2 1. Hiç iyi olmadı. Neyse gidiyor. Ya! Yapmasaydım rekoru geçiyorduk. Çok kötü bir şey. Evet arkadaşlar. Hep bunu alıyoruz ya. Bunu da alamıyoruz. Amazing.
Merak ediyorum, acaba nereye gideceğiz? Şu adam yüzünden hiçbir yere gidemiyoruz ki. Bastı. Ne oldu ya? Hadi ya. Neyse arkadaşlar, bu videoların bu kadar olsun. Bu serilerin devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.